Zekeriya ve Yahya aleyhisselamlar. Zekeriya aleyhisselamın soyu ve mesleki, mesleği. Zekeriya bin Berahya aleyhisselamın soyu Süleyman bin Davud aleyhisselamlara, Süleyman bin Davud aleyhisselamların soyu da Yehuza bin Yakup aleyhisselama dayanır. Zekeriya aleyhisselam böyle enbiya oğullarından olduğu için Beytül Makdis'te vahiy yazardı. Zaten enbiya oğullarından veya İsrail oğullarıyla onların bilginlerinden olup da kendisini veya neslini Beytül Makdis'in hizmetine vakf ve haps etmeyen bir kimse yoktu. Zekeriya aleyhisselam İsrailoğullarının hem peygamberi hem de din bilginleri ve danışmanları, danışmanları başkanıydı. Kendisi marangozdu. Zekeriya aleyhisselamın peygamberliği. İsrail aleyhisselama en son gönderilen peygamberler Davut aleyhisselam hanedanından Zekeriya, Yahya bin Zekeriya, İsa bin Meryem aleyhisselamlardı. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Biz ona İbrahim'e, İshak ile Yakup'u ihsan ettik ve her birini hidayete, nübüvvete erdirdik. Daha önce de Nuh'u ve onun neslinden Davud'u, Süleyman'ı, Eyyub Eyyub'u, Yusuf'u, Musa'yı ve Harun'u da hidayete, nübüvvete kavuşturduk. Biz iyi hareket edenleri işte böyle mükafatlandırırız. Zekeriya'ya, Yahya'ya, İsa'ya ve İlyas'a da böylece hidayet ve nübüvvet verdik. Onların hepsi salihlerdendi. Zekeriya Aleyhisselam'ın Allah'tan bir oğul dileyişi ve Yahya Aleyhisselam'la müjdelenişi. Zekeriya Aleyhisselam doksan iki veya doksan dokuz ya da yüz yirmi yaşında, zevcesi de doksan sekiz yaşında olduğu, bulunduğu sırada idi ki ne zaman Meryem'in mescitteki odasına uğras-, uğra-, uğrasa onun yanında kış mevsiminde yaz meyvesi, yaz, me-, yaz içinde de kış meyvesi bulu-, bulurdu. Kış meyvesi bulur ona, ey Meryem bu sana nereden geliyor diye sorar. O da bu Allah tarafından diye cevap verirdi. Zekeriya aleyhisselam Hazreti Meryem'e böyle kış mevsiminde yaz meyvesi, yaz içinde de kış meyvesi ihsan edildiğini görünce Meryem'e bunu yapan benim zevcimi de doğum yapmaya elverişli yapmaya kadirdir diyerek kendisine bir oğul ihsan buyurması için Yüce Allah'a dua etti. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklanır. Zekeriya'yı da an, hani o Rabbine, Rabbim beni yalnız başıma bırakma, Sen varislerin en hayırlısısın diye niyaz etmişti. Biz onun da bu duasını kabul ve kendisine Yahya'yı ihsan ettik. Zevcesini doğurmaya salih elverişli kıldık. Hakikat bütün bunlar, bu peygamberler hayır işlerinde yarışırlar, umarak veya korkarak bize dua ederlerdi. Onlar bizim için derin saygı gösterenlerdendi. Bu kulu Zekeriya Rabbinin rahmetinin anışıdır. O Rabbine gizlice niyaz ettiği zaman, ey Rabbim, hakikaten ben, benim kemiğim yıprandı, başımın saçı tutuştu, saçlarım ağırdı, ihtiyarladım. Rabbim, ben sana ne dua etmişsem bedbaht ve mahrum olmadım. Hakikaten ben kendimden sonra yerime gelecek akrabamdan endişeye düştüm. Zevcem de kısırdır. Binaenaleyh bana tarafından veya kendi sulbümden bir oğul ihsan et ki bana da mirasçı olsun. Yakup hanedanına da mirasçı olsun. Rabbim sen onu rızana kavuştur demiştir. Orada Zekeriya Rabbine, Rabbim bana senin tarafından çok temiz bir zürriyet ihsan et. Muhakkak sen duayı hakkıyla işitensin diye dua etti. O mihrapta durup namaz kılarken melekler ona şöyle seslendi. Gerçekten Allah sana kendisinden bir kelimeyi kün emriyle yaratılan İsa'yı tasdik edici bir efendi, nefsine hakim ve salihlerden bir peygamber olmak üzere Yahya'yı müjdeler. Allah, ey Zekeriya, hakikaten sana Yahya adında bir oğul müjdeleriz ki bundan önce biz ona hiçbir kimseyi adaş yapmamıştık. Yani yeryüzünde ilk defa Yahya ismi Yahya peygamber peygambere konulmuş oluyor. Başka hiçbir benzeri bir şey yok daha öncesinde buyurdu. Zekeriya, Rabbim benim nasıl bir oğlum olabilir ki zevcem kısırdır. Zevcem bir kısırdır. Ben ise ihtiyarlığın son haddine varmışım dedi. Allah öyledir. Fakat Allah ne dilerse yapar buyurdu. Zekeriya, ey Rabbim bana bu hususta bir nişan, bir işaret ver dedi. Allah senin nişanın sapasağlam olduğu halde sade bir işaretten başka üç gece insanlarla konuşamaman, insanlara üç gün söz söyleyememendir. Bununla beraber Rabbini çok an ve akşam sabah onu tesbih et buyurdu. Derken Zekeriya mescidinden kavminin karşısına çıkıp onlara sabah akşam tesbihte bulununuz diye işaret verdi. Yahya aleyhisselamın doğuşu. Yahya aleyhisselam İsa aleyhisselamdan altı ay önce doğdu.
Hmm. İsa Aleyhisselam'dan altı ay büyüktü. Yahya Aleyhisselam'ın şekil ve şemaili. Yahya Aleyhisselam güzel yüzlü, çatık kaşlı, seyrek saçlı, uzunca burunlu, ince sesli, kısa parmaklı idi. Yahya Aleyhisselam'ın peygamber oluşu ve bazı faziletleri. Yüce Allah Yahya Aleyhisselam hakkında Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Ona çocukluğunda ey Yahya kitabı kuvvetle tut dedik. Henüz sabiyken ona hikmet verdik, Tevrat'ı öğrettik. Tarafımızdan ona bir kalp yumuşaklığı ve günahlardan temizlik verdik. O çok müttaki idi. Anasına babasına da itaatliydi. Bir serkeş ve asi değildi. Dünyaya getirildiği günde, öleceği günde, diri olarak kabrinden kaldırılacağı günde ona selam olsun. Yahya Aleyhisselam'a yaşıtı olan çocuklar, ey Yahya bizimle gel de oynayalım dedikleri zaman biz oyun için yaratılmadık. Biz oyun için yar- ben oyun için yaratılmadım, yaratılmadım derdi. sekiz yaşında Beytül Makdis'in hizmetine girip on beş yaşına kadar orada gündüzleri hizmet, geceleri de feryat ederek ağlardı, yani ibadet ediyor. Yahya Aleyhisselam çocukluğundan beri Yüce Allah'a taatta çok gayretli, güçlü, Allah'a ibadet ve taatta insanların ulusu idi. Kıldan dokunmuş elbise giyer, arpa ekmeği yerdi. Yahya Aleyhisselam'ın ne bir dinarı, ne bir dirhemi, ne de barınacak bir meskeni vardı. Gece kendisini nerede bürürse orada kalırdı. Yani gece nerede olursa orada kalıyormuş. Ne bir kölesi ne de bir cariyesi vardı. Allah'a çok ibadet eder, cehennem korkusuyla ağlar dururdu. Zekeriya Aleyhisselam halka vaaz edeceği zaman cemaat arasında Yahya Aleyhisselam bulunursa ne cennetten ne de cehennemden bahsederdi. İsa Aleyhisselam Yahya Aleyhisselam'la karşılaştıkça onu hep hüzünlü ve tasalı bulurdu. Bir gün ona, ey Yahya, ben seni hep hüzünlü ve tasalı görüyorum. Yoksa sen Yüce Allah'ın rahmetinden ümit mi kestin dedi. Yahya Aleyhisselam, ben de seni hep sevinçli görüyorum. Yoksa sen Yüce Allah'ın mekrinden, iptila ve imtihanından emin mi oldun dedi. Bu hususta inen vahiy ile İsa Aleyhisselam'ın sözü, sözü doğrulandı. Yahya Aleyhisselam İsrailoğullarının bayramlarında ve toplantı yerlerinde durup vaaz eder, onları Yüce Allah'a ibadete davet ederdi. Harisul Eşari'nin Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'dan rivayetine göre Yüce Allah Yahya bin Zekeriya aleyhisselama hem kendisi amel etmek hem de amel etmelerini İsrailoğullarına emretmek üzere beş kelime emretmişti. Kendisi bu hususta biraz ağır ve yavaş davranınca İsa aleyhisselam ona sen hem kendin amel etmek hem de amel etmelerini İsrailoğullarına emretmek üzere beş, beş kelime ile emrolunmuştun. Bunu İsrailoğullarına ya sen tebliğ edersin ya da ben tebliğ ederim deyince Yahya aleyhisselam ey kardeşim sen bu vazifeyi yerine getirmekte beni geçersen ben azaba uğramamdan veya yere batırılmamdan korkarım dedi ve hemen İsrailoğullarını Beytül Makdis'te topladı. Beytül Makdis İsrailoğulları ile doldu. Yahya aleyhisselam yüksek bir yere oturup Allah'a hamdü sena ettikten sonra şöyle dedi. Yüce Allah bana hem kendim amel edeyim hem de amel etmenizi size emredeyim diye beş kelime emretti. Onların ilki kendisine hiçbir şeyi ortak koşmaksızın Allah'a ibadet etmenizdir. Bunun misali öz malı olan altın veya gümüşle bir köle satın alıp çalıştıran bir adama benzer ki köle çalışmasının kazancını efendisinden başkasına ödüyor. Yani adam gidiyor bir tane köle alıyor. Köle gidiyor başkasına çalışıyor. Yani hani Allah Teala'nın biz sonuçta bir kuluyuz, kölesiyiz ya. Gidip Allah Teala bizi niçin yaratmış? Kulluk yapmamız için yaratmış. Gidip başkasına ibadet ettiği zaman o zaman tamamen nankörlük yapmış oluyor insan. En büyük günahlardan birisi. Hangimiz kölesinin böyle davranmasına sevinir, razı olur? Allah Teala'nın biz kulu kölesi olduğumuza göre ona ibadet etmemiz gerekiyor. Başkasına ibadet ettiğimiz zaman kızar. Hiç kuşkusuz sizi Yüce Allah yarattı ve rızkınızı O vermektedir. Öyleyse Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaksızın ibadet ediniz. Allah namaz kılmanızı size emretti. Namaza durduğunuzda yüzünüzü sağa ve sola çevirmeyiniz. Yani en son selam verirken çeviriyoruz. Yoksa namaz bozulma tehlikesi var. Yahya Aleyhisselam da öyle tavsiyede bulunmuş İsrailoğullarına. Şüphe yok ki Yüce Allah kulu yüzünü başka tarafa çevirmedikçe hep ona yöneliktir. Yani namazda zaten Allah Teala ile hani e, konuşmak mı diyorlar? Kur'an okumak aslında konuşmak da hani direkt e, miraca çıkmak diye zaten söyleniyor. Şüphe yok ki Yüce Allah kulu yüzünü başka tarafa çevirmedikçe hep ona yöneliktir. Allah size orucu emretti. Bunun misali yanında mis kesesi olduğu halde bir topluluk içinde bulunan ve hepsi ondaki mis kokusunu duyan bir kimseye benzer.
Hiç şüphesiz, hiç şüphesiz oruçlunun ağzının kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Yani şöyle, insan oruç tutunca tabii vücut toksik şeyleri açığa çıkarıyor. Biraz ağızda mesela bazı insanlarda koku olabiliyor. Böyle kötü bir koku, insanlar sevmiyor. Ama Allah Teala'ya o koku e, misk kokusundan daha e, sevimliymiş. Hiç şüphesiz oruçlunun ağzının kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Allah size sadakayı emretti. Bunun misali düşmanın esir edip ellerini boyunlarına bağladıkları ve boynunu vurmak üzere yaklaştırdıkları bir kimseye benzer ki o canımı elinizden kurtarmak için size bir fidye kurtarma, kurtarmalık versem olmaz mı diyerek kendisini onlardan kurtarıncaya kadar az çok kurtulmalık akçesini öder durur. Allah size Allah'ı çok zikretmenizi, anmanızı da emretti. Bunun misali düşmanın kendisini süratle takip ettiği bir kimseye benzer ki sağlam bir kaleye gelip onun içine sığınmıştır. İşte kul da Allah'ın zikir ile meşgul oldukça şeytandan böyle korunur. İsrailoğullarının Yahya Aleyhisselam'a kimliğini ve görevini sormaları. Yuhanna'ya göre İsrailoğulları üç peygamberin gelmesini beklemekteydiler. İlki tekrar geleceğini sandıkları İlya, İkincisi Mesih İsa Aleyhisselam, üçüncüsü de herkesin bildiği ve kendisinden sadece o peygamber diye bahsettiği peygamberdi. Yani Peygamber Efendimiz. Bunun için İsrailoğulları Yahya Aleyhisselam'a sen kimsin diye sordular. Yahya Aleyhisselam ben Mesih değilim dedi. İsrailoğulları öyleyse nesin, sen İlya mısın diye sordular. Yahya Aleyhisselam değilim dedi. İsrailoğulları yoksa sen o peygamber misin diye sordular. Yahya Aleyhisselam hayır değilim dedi. Yani peygamberimiz daha o zaman zaten gelmemişti. İsrailoğulları o halde sen kimsin diye sordular. Yahya Aleyhisselam ben İşa'ya peygamberin dediği gibi Rabbin yolunu düzeltiniz diye çölde çağıranın sesiyim. Aranızda biri duruyor da siz onu bilmiyorsunuz. Benden sonra gelen odur. Ben onun çağırın, çağrığının bağını çözmeye layık değilim dedi. Yuhanna İncil'i Bab bir fıkra on dokuz. Rivayete göre Yahya Aleyhisselam otuz yaşında iken Ürdün ırmağında İsa Aleyhisselam'la buluştu. Şam'a gidip İsa Aleyhisselam'la orada buluştuğu zaman da halkı Allah'a ibadete davetten geri durmadı. İsa Aleyhisselam'ın Yahya Aleyhisselam'ı on iki havarisinin başında halka Allah'ın emir ve nehirlerini bildirmek üzere gönderdiği de rivayet edilir.
Hmm. İsrailoğullarının Yahya ve Zekeriya aleyhisselamları şehit etmeleri. İsrailoğulları Babil esaretinden Beytül Makdis'e döndükten sonra Beytül Makdis'i imar ettiler. İşlerini düzelttiler, oldukça da çoğaldılar. Fakat bir, tim, bir takım kötülükler ihdas etmekten de geri durmadılar. Bununla beraber Yüce Allah onlara, onların üzerlerine fazl-ı rahmetini tekrarlıyor, peygamberler gönderiyordu. İsrailoğulları ise gönderilen peygamberlerden bir kısmını yalanlıyor, bir kısmını da öldürüyorlardı. İsrailoğullarına en son gönderilen peygamber de Davut Aleyhisselam hanedanından Zekeriya, Yahya ve İsa Aleyhisselamlardı. İsrailoğulları en sonunda Yahya ve Zekeriya Aleyhisselamları da şehit ettiler. Rivayete göre Yahya Aleyhisselam'ın şehit edilişi İsa Aleyhisselam'ın otuz üç yaşında semaya kaldırılışından bir buçuk bir yıl önce bir buçuk bir yıl önce olduğu bir buçuk bir yıl önce olduğuna, o zaman İsa Aleyhisselam otuz bir buçuk yaşında olup Yahya Aleyhisselam da ondan altı ay büyük olduğuna göre otuz iki yaşında şehit edilmişti. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. İsrailoğulları Zekeriya Aleyhisselam hakkında da onu Hazreti Meryem'i Zekeriya'dan başka kimse hamile bırakmış olamaz. Onun yanına hep o girer. Onun yanından da o çıkar dururdu dediler. Zekeriya Aleyhisselam'ı öldürmek için aramaya başladılar. Yani Hazreti Meryem Allah'ın şey Meryem Hazreti Meryem hamile kalıyor ama babası yok, yani babasız bir şekilde hamile kalıyor. Allah Teala'nın ol demesiyle Hazreti İsa da Aleyhisselam doğuyor. O, o zaman Hazreti Zekeriya ile Hazreti Meryem Aleyhisselam'a iftira atıyor Yahudiler. Sonra Zekeriya Aleyhisselam'ı öldürüyorlar. Zekeriya Aleyhisselam onlardan kaçtı ise de onun sonunda kendisini yakaladılar ve şehit ettiler. Gerek Yahya Aleyhisselam'ın dinen yasak olan bir evliliğe ve ilişkiye rıza göstermemesi, gerek Yahya Aleyhisselam'ın doğumuyla müjdelenen ve ihtiyarlığının son haddine varmış bulunan ve benim nasıl bir oğlum olabilir diyen hayretini ve aczini dile getiren ve kendisinin böyle olduğu Allah tarafından da doğrulanıp kendisine bir mucize olarak ihsan edileceği açıklanan Zekeriya Aleyhisselam'a zina isnat edilmesi kendilerinin şehit edilmeleri için birer bahaneydi. Yani aslında zaten e, tabii Allah'ın emirlerini ve yasaklarını e, bildiriyor. E, İsrailler rahatsız oluyor. Öyle de bir fırsat doğunca da hemen iftira atıyorlar. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ı şehit ediyorlar.